Arkadaşlar, düğün fotoğrafçıları için mükemmel bir program keşfettim. Bunu vakit kaybetmeden sizinle paylaşmak istiyorum. En büyük özelliklerinden bir tanesini gösteriyorum. Arkadaşlar, bu program çiftin istemiş olduğu, seçmiş olduğu fotoğraf numaralarını sizin istediğiniz dosya türüne göre ayıklamaya yardımcı oluyor. Hatta bunu tek seferde çok kısa bir sürede yapıyor. Örnek veriyorum, burada Başak Alican çiftimiz bize albümde oluşmasını istedikleri fotoğrafların listesini buraya atmışlar, yollamışlar. Görüyorsunuz fotoğraf numaraları diye. Biz şimdi ne yapıyoruz? Programı açıyoruz arkadaşlar. Buradan çiftin fotoğraflarının olduğu klasörü, Başak Alican çiftinin fotoğrafları burada. İki klasörüm mevcut. Buradan tamama basıyorum. Daha sonra bana buraya iki farklı dosya türü gösterdi. Bu çiftin klasörlerinin içerisinde hem JPEG var hem NEF var. Ben Nikon kullandığım için NEF olarak ayırıyor. Daha sonrasında müşterinin, yani çiftimizin seçmiş olduğu fotoğraf numaralarını arkadaşlar alıyorum, buraya kopyalıyorum. Daha sonrasında hedef klasörü, yani bu fotoğrafları nereye kopyalamasını istiyorsam orayı seçiyorum. Masa üstünde örnek veriyorum, ben Başak Alican seçilen diye bir klasör oluşturuyorum. Tamam diyorum. Daha sonrasında nefleri istediğimi söylüyorum programa ve başlata basıyorum. Program çok kısa bir süre içerisinde istemiş olduğum fotoğrafları istemiş olduğum klasöre kopyalıyor arkadaşlar ve sadece neflerini alıyor. Eğer JPEG'ini de işaretleseydim JPEG'ini alacaktı. İkisini işaretlersem ikisini alıyor. Bu sizin düğün baskılarınızı ayıklamada çok yardımcı olacak. Örnek veriyorum, bir düğün salonuna, örnek veriyorum bir düğün çiftine 100 adet baskı vermişsiniz. Ya bunu ayıklamak gerçekten yapmaktan daha zor, çekmekten daha zor. İnsan çok üşeniyor bu tip şeylere. Çünkü zaman kaybı olarak görüyor. Bu program sayesinde arkadaşlar buraya isterseniz 100, isterseniz 200 adet fotoğraf yazın. Müşterinizin size yazdığını, ilettiğini. Tek seferde buradan tuşlayarak ya bu yükleme işlemini 10 saniyede bitirebilirsiniz. İstediğiniz dosya formatlarını buradan seçip kullanabilirsiniz arkadaşlar.